Son dönemde akaryakıta peş peşe gelen indirimler araç sahiplerini sevindirdi. Pompaya yansıyan aslında birkaç günlük bir düşüş değil. Akaryakıt fiyatları son 14 ayın en düşük seviyesinde.
Fiyatlarımızda bayağı bir düşüş oldu. Allah razı olsun, şu anda piyasada gayet iyi.
Alım gücümüze göre normal koşullarda olduğunu düşünüyorum.
Motorine peş peşe gelen indirimlerden bir gün sonra benzin fiyatında 1 liranın üzerinde düşüş oldu. Akaryakıt fiyatları son 14 ayın en düşük seviyesine geriledi. Geçtiğimiz yıl 30 liraya kadar çıkan motorin 18 liranın, benzin ise 20 liranın altına düştü.
Geçen sene akaryakıt fiyatları çok yüksekti. 30 liralara kadar yanaşmıştı. Ama bu sene 20 liranın altına düştü. Bundan da memnunuz. İnşallah daha da düşmesini bekliyoruz.
3 ay kadar önceydi 1.600 falan civarında. Şu an 1.100'e falan rahat doldurabiliyoruz.
Avrupa'da benzin daha pahalı. Bunu daha uyguna temin edebiliyor olmak bence ülkemiz için güzel bir durum.
Bundan tam bir yıl önceki fiyatlara göre motorin 4 lira 9 kuruş, kurşunsuz benzin ise 1 lira 5 kuruş indirim almış durumda. Hatta motorin son 14 ayın en düşük seviyesine geldi. Geçen Haziran'da zirveye çıkmıştı akaryakıt fiyatları. Aradan geçen aylarda aralıklarla gelen indirimlerle birlikte litre fiyatında 10 liraya yakın düşüş gerçekleşti.
Biz memur olarak çalışan bile asgari ücretin bir tık üstünde olsak bile alırken zorlanıyorduk. Ama şimdi bu rakamlar gerçekten ülkedeki birçok şeyi güzel etkileyecek.
1 liranın üstünde yine bir düşüş yaşandı. Yine de yani düşmesini bekliyoruz inşallah.
Mutluyuz. Biraz daha rahat depomuzu doldurabiliyoruz. Biraz daha insin bekliyoruz. Şöyle 13 lira 14 lira inerse vatandaş olarak daha çok sevineceğiz.
Asgari ücrete ise bir yıl içinde %100'ün üzerinde zam yapıldı. Bu zamlar ve pompaya yansıyan düşüşler akaryakıt alım gücünü de artırdı. Sayılar da açıkça ortaya koyuyor bunu. Bir yıl önceki asgari ücretle 193 litre motorin alınabiliyordu. Bugünse 474 litre. Benzinde de durum benzer. Aynı ücretle alınabilen miktar 209 litreden 441 litreye yükseldi.
Ben vatandaş olarak memnunum. Açıkçası Avrupa'daki fiyatlara baktığımızda da ben fiyatın Türkiye'de uygun olduğunu görüyorum.
Nakliye artı ticaret faaliyetlerin koşturulmasında da yakıt fiyatlarının düşmesi çok olumlu bir etki.
Ekonomimizin gelişmesini, kalkınması için inşallah daha da düşmesini bekleriz tabii ki.